Merhaba arkadaşlar. Ufak bir video çekeyim dedim. Videoyu öncelikle neden çekiyorum? Çünkü şu an o kadar böyle kötü bir ruh halindeyim ki konularım yetişmeyecekmiş gibi hissediyorum. Çok geç kaldım gibi hissediyorum. Bitmeyecek gibi. İstediğim sıralamayı yine elde edemeyecek gibi. Böyle aşırı böyle başarısızlık içerisindeymişim gibi hissediyorum. Ve çok kötü bir his. Zaten yani fix bir sınav öğrencisi olarak bu hissi en az bir kere de olsa yaşamışızdır. Şimdi benim hedefim şu. Ayın 25'ine kadar, yani doğum günüme kadar ben kalan AYT konularımı bitirmek istiyorum. Çünkü doğum günümde arkadaşlar güzel bir hediye istiyorum. <laughs> Bir tık pahalı. O yüzden hani annemlere demem lazım ki hak ettim ama ben bunu falan işte bak AYT konularım bitti, işte netlerim şöyle falan. Yani tabii ki de psikolojikman tabii ki de psikolojik açıdan baktığımızda hiç yararlı, hiç mantıklı bir düşünce sistemi değil. Çünkü hediye aslında karşı tarafın içinden gelmesi gerekiyor. Zart zurt bunları geçeceğim artık. Çünkü Allah aşkına sınav çalışan hangi öğrencinin psikolojisi düzgün de benim olacak? Hani kim kaybetmiş ben bulacağım. İyi, neyse. İşte arkadaşlar 25'ine kadar dedim hadi videoyu çekelim. Biraz da bir de şey hani bu konuları ben arkadaşlarımla sürekli konuşuyorum. Ve sürekli aynı dönütleri birbirimize veriyoruz ve sürekli aynı döngüyü tekrar yaşıyoruz. O yüzden farklı bir şey denemek istedim. Buradan yine benim gibi olan arkadaşlara da biraz sesleneyim. Ben başladım. Başlayacağım. Başlamak için hiçbir zaman geç değil. Hani şunu demek istiyorum. Ben hani burada kendi şeylerimi göstereceğim size tabii ki de. Hani 25 günde ne kadar ne yaptım, kaç saat çalıştım gibisinden. Şunu demek istiyorum. Eğer şu an benim gibi hissediyorsanız başlamak için geç olmayabilir. Bizim için hala bir umut var. <laughs> Çünkü bakın şu an 110 gün kaldı. 111 de yani bitti gibi bugün sayarsak 110 gün kaldı. Ve direkt en ultra örnekten gideceğim. Fizik. Zaten AYT fizik hepimizin sorunu. Özcan Aykın 90 günde AYT fizik bitirme kampı var bildiğiniz üzere. Hani bakın AYT fizik bile bitiyor bu kadar süre içerisinde. Hani AYT fizik falan. O yüzden kesinlikle başlamanız için geç değil. Biraz fazla uzatmış olabilirim. O yüzden direkt şu an ne yapacağım 25 gün boyunca neler yapmayı planlıyorum bundan bahsedeceğim. Şimdi benim limitim bitecek. Yarın bitiyor. Yarın da burada 3, 4, 5'in TYT ve AYT'sine gireceğim. İnşallah güzel geçer. Bilmiyorum. Nasıl geçeceği hakkında hiçbir fikrim yok. Oy. Ya AYT'den çok bir umutum yok. Yani ya var ama yok. Neyse durun anlatayım. 10 günde ben türevi bitirmek istiyorum. Tamam mı? 2 haftada integrale verdim. 14 gün. Bu hesaplamaya göre ayın 26'sına bitiyor ama ben 25'ine bitirmek istiyorum. Sonra arkadaşlar AYT fizikten benim elektrik kısmı bitti. Ama şöyle Şey kısmı, elektrik alan kısmını falan bir tekrar etmem gerekiyor. Oraya bakacağım ek olarak. Sonra ben bir de şey kısmındayım. Hani ben şöyle başladım. Bir elektriği ayrı aldım. Bir de en baştan ayrı aldım. O yüzden baştaki kısımda da şu an şöyle şeydeyim. İsmi ve momentum muydu? Yok ya. İş güç enerji o kadar bilmiyorum ki atışlardan sonra hangi konu geliyorsa ondayım şu an. Özcan Aykın'dan gidiyorum. Kimyada da arkadaşlar şu an şeyi işte hızı bitirdim de denge hız. Sorun şu, çözünürlükte benim bazı sıkıntılarım oldu. O yüzden bugün çözünürlük tekrar yaptım. Yarın yine bir hız akarım, bakarım. Çünkü bakmam gerekiyor. Unuttuğum şeyler olduğunu düşünüyorum. İşte denge, elektrik ve organik. Burada elektrik ve organik kısmı benim hani biraz çalışsam aklıma geleceğini düşünüyorum ya. O kadar eksik değilim o konularda. Ama yine de tabii ki de çalışmam gerekiyor. Zorunluluk. Sonra biyolojide bitkideydim falan. Ben biyolojide o kadar karışık gittim ki sistemlerin bir kısmını atladım. Sonra dedim ki enerji dönüşümlerini de atla gitsin, bitkiye geç. Sonra geçtim. Şu an geri dönüyorum tıpış tıpış. Şu an biyolojiyi tekrar ediyorum arkadaşlar. Tekrar ediyorum ama videolar üzerinden sanki tekrar konu yapıyorum abi. Bence bu tekrar değil ya. Yani biyolojiye sıfırdan başlayacağız diyebilirim. Ondan sonra hangi ders var? Matematik, kimya, biyoloji. Geometri. Geometride arkadaşlar <laughs> dikdörtgendeyim. Ama ben TYT geometride 10 soru çıkıyorsa yani yarısından 6-7, 6-7, 8 falan yapabiliyorum. O yüzden çok şey etmiyorum orayı da. AYT kısmına tabii ki de bakmam gerekiyor. Yani kendime geçen seneden falan biraz güveniyorum çember konusunda ama yine de tabii ki de konu tekrarı yapacağım. Oradan da Kenan Kara'dan gidiyorum. Sonra başka hangi konu var? Mat 1. Mat 1'de olasılığım kaldı sadece. Permütasyon, kombinasyon, olasılık. Sonra Türkçe. Türkçeyi en son sıfatlara kadar gelmiştim. Bir tekrar yapmam gerekiyor. Sıfatlardan sonrası için de çalışmam gerekiyor. Başka hangi ders var? Başka ders yok. Hani TYT Fen'de de belki bir TYT biyolojinin son şeylerini anlamamıştım. Adı neydi onun? Soy ağaçları, zart zurt, kan uyuşmazlığı falan filan. O kısımlara ufak bir tekrar geçerim. Onun dışında bir eksiğim yok. Bakalım 25'ine kadar, yani 24 gün var mı şu an? Aynen. Bakalım 24 gün süre içerisinde yani ne yapacağız? <laughs> Umarım bitiririm. Biraz kendimize güvenmek gerekiyor bence bu konuda. Elimizden geleni ardına koymamamız. Ben ne diyorum şu an ya? Of, neyse işte.
Arkadaşlar şöyle düşünün. Şu an sınav senesinde herkes böyle bir bipolar gibi yaşıyor hayatı. Bir an mutlu, deneme güzel gelmiş, bir an çok üzgün. Sınavdan sonra o sürekli mutluluğu alacağız ya. Hani onu düşünün. Yani ne bileyim ya Allah aşkına ya benim çalışma motivasyonuma bakın. Arkadaşlar alacağım şey bu arada bir çanta, tamam mı? Çanta için <laughs> 24 günde AYT konularımı bitiriyorum. <laughs> Yani çanta için bunu yapan insan sizce üniversite sınavı için neler yapmaz falan diyormuşum. Yok bu arada. Yani benim için çanta büyüktür şu an üniversite sınavı. Çünkü bize o kadar çok üniversite sınavına dayattılar ki böyle. Hani kazanınca bir şey olacakmış vibe'ı vermiyor artık sınav, anlıyor musunuz? Yani ben öyle hissediyorum en azından. Neyse bu video çok uzun oldu. Kendinize iyi bakın. Unutmayın. <laughs> Aa durun. Bugün cumartesi, yarın pazar. Dikkat et değmesin sana nazar. Hayırlı Ramazanlar. Bay bay.